Merhaba hocam, size bir sorum olacak. İnsanlar Mehdi'yi nasıl tanıyacak?
Evet, e, öncelikle Mehdi nedir yani onu söyleyelim. Efendim bütün peygamberlerde bir kurtarıcı, daha sonra gelecek bir kurtarıcıya işaret vardır. Ve hemen hemen hadislerden öğrendiğimiz bilgiye göre, hadisler nedir? Hadisler Hazreti Peygamber'in sahabeye yaptığı sohbetlerdir. Onun için Peygamberimiz bazen bir ayet inerdi, o ayetin gereği olarak sohbet yapardı. Bazen eski milletlerden örnekler vermek suretiyle sohbet yapardı. O sohbetler, o talimatlar, o açıklamalar sahabe kanalıyla, Peygamberimizin arkadaşları kanalıyla bize gelirdi. Ee, hadislerin akış tarzı bu. Onun için hadislerin geç dönemde tedvin, tasnif ile hadislerin varlığı farklı şeylerdir. Hadisler peygamber döneminde yazılmıştır. Peygamberimizin ikazı üzerine bazı hadis kitaplarının yazılmış olan notların daha doğrusu sahabe tarafından yakıldığını biliyoruz. Peygamber niye önceleri hadis yazılmasını emret, yazılmamasını emretti? Hadisle Kur'an'ın karışmasından endişe etti. Çünkü okur yazar azdı. Onların tümünü Kur'an'a, Kur'an'ı yazmaya peygamber yönlendirdi. Ama Hazreti Ali'nin e, peygamberin gönderdiği mektuplar, sahabilerin gönderdiği mektuplar hep yazılı eserlerdir. Muhammed Hamidullah, Profesör Hamidullah, Hazreti Peygamber'in Allah rahmet etsin, e, Peygamberimizin e, göndermiş olduğu e, mektuplarla ilgili uzun uzun arşivi ifade eder. Demek ki hadisler peygamber döneminde yazılmıştır. Peygamberimizin gönderilen özel fetvaları var bazı sahabilere. Efendim e, falanca için yazın şu cümleyi ve gönderin ona filan. Peygamberimizin e, sahabilere göndermiş olduğu talimatlar, ordu komutanlara gönderdiği talimatlar, hepsi bunlar hadistir yani. Peygamberin ağzından çıkan Kur'an'ın dışındaki her söz, yani ibadetle ilgili bizi ilgilendiren her söz hadistir netice itibariyle. Efendim e, bunlardan biri şudur: her peygamber ümmetini Deccal konusunda uyarmıştır. Yani Deccal'ın varlığını her peygamber söylemiştir ve her peygamber kendinden sonra gelecek olan peygambere, aydınlatıcıya işaret etmiştir. Onun için Hazreti İsa'ya ifa, e, mal edilen şu söz, benim gitmem gerek, ben gitmesem kurtarıcı gelmeyecek. E, Hazreti Peygamber'e işaret olduğunu ilim adamları ifade ediyorlar. E, efendim diğer Tevrat'ın gerçek nüshalarında da Hazreti Peygamber'in gelmesine işaret vardır. E, Hazreti Peygamber'in gelmesine nasıl işaret varsa, yine ahir zamanda Hazreti Peygamber'in sözlerinden Kendi vefatından sonra Müslümanları derleyip toparlayacak anlamında bir kurtarıcının, Mehdi'nin geleceğinden işaret var. Peki Mehdi ile Mesih aynı kişiler midir? Hayır, Mehdi Hazreti Peygamber'in soyundan olan bir Müslüman, yani sıra peygamber olmayan bir kişi. Peygamberden sonra peygamber gelmeyecek çünkü. Zaten Hazreti Peygamber'den sonra bir peygamber gele- geleceğini veya kitap geleceğini iddia edenin dinle irtibatı kesilir. Peki Mehdi nedir? Savrulma döneminde, Müslümanların çok zafiyete düştüğü dönemde, Müslümanların oyuncak hale getirildiği bir dönemde Allah'ın dini tecdit, dini yenileme, dinin özünlüğü yenileme değil, dini anlayışı yenileme ki her yüz senede bir tecdid eden, yani Müslümanları, savrulmuş Müslümanları toparlayan, eserleriyle etkili olan insanlar gelecektir diye hadis var zaten. Yani bunlar peygambere rağmen kurtarıcı değiller. Bunlar peygamberin sözlerini daha net bir şekilde bizlere ifade edip bizi Kur'an'a ve peygambere çağıran önderler anlamına geliyor Mehdi. Bir Mehdi olacak, gelecek ve insanlar onu tanıyacaklar. Onun ben Mehdi'yim, gelin bana uyun demesiyle olmayacak bu. Kalplere doğacak. İnsanın kalbine nasıl bir ısınma gelecek, birdenbire onu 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 kendi içinizde hissedeceksiniz. Böyle bir bilgi, böyle bir bilgi akışı, bir irfan bilgisi gelecek insana ve Mehdi'yi tanıyacak. Mesih var peki aynı dönemde ve Deccal var. Üç önemli aktör var o dönemde. Ee, Mesih Hazreti İsa'yı ifade ediyor. Peki Hazreti İsa bizim hadislerimize göre veya Kur'an ayetlerine göre Hazreti İsa ölmedi mi? Bizim anlayışımıza göre وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ, onu e, öldürmediler, onu asmadılar da Allah onu çekti, bir, bir mekana çekti. Bir tür hayat tarzıyla durmaktadır. Bizim inancımıza göre İsa çarmıha gerilmemiştir. Ahir zamanda Hazreti Peygamber'i doğrulayan, Peygamberin emrinde olan, Kur'an-ı Kerim'e bağlı olan bir Hazreti İsa'nın indirileceği hadislerde ifade ediliyor. Ve bu hadisler sıradan hadisler değildir. Sehavi gibi büyük İslam alimleri bu hadislerin mütevatir olduğunu söylüyor. Mütevatir ne demektir? Mesela Fatih Sultan Mehmet'in varlığı tevatüren sabittir. Yani kalkıp birisi Fatih diye bir adam yaşamadı diyemez. E görmedik ama, <laughs> görmedik de görenler söylediler. Biz de onların var olduğunu biliyoruz. Fatih diye biri yaşadı, Kanuni diye biri yaşadı, Yavuz diye biri yaşadı. Değil mi? Bu ecdadımızın yaşadığını kabul ediyoruz. Ee, buna hayır e, yaşamadı böyle bir insan diyemiyoruz. İşte mütevatir çok sayıda bilginin aktığı bir havuza dolduğu bir bilgidir. Onlar da diyorlar ki Hazreti İsa nüzulü ki otuz yedi sahabinin farklı Et-Tasrih lima tevatere fi nüzulü Mesih, Keşmir'in bu konuda eseri var. Ona bakarlar, Hazreti İsa nüzulünün olduğunu söylerler. Keyfiyet ve kemiyet bizi ilgilendirmiyor. Ama böyle bir bilgi var.
Peki Hazreti İsa bir peygamber olarak mı gelecek? Hayır. Hazreti İsa'nın peygamberliği sona ermiştir. Hazreti Muhammed'in gelişiyle. Hazreti İsa Kur'an'la hareket edecek olan bir e, davetçi olarak inecek. Tek bir misyonu o. E, niçin Hazreti İsa? Allah'ın Resulü öyle ifade ettiği için Hazreti İsa, Hazreti Musa deseydi Hazreti Musa diyecektik. Hazreti Davud deseydi Hazreti Davud diyecektik. Bize kalsa Hazreti Ömer diyecektik, Hazreti Ali diyecektik. İlla ki yani birinin bilmesi gerekiyorsa. Ama bu bilgi peygamberden gelen bir bilgi olduğu için bizim o bilgi üzerinde oynama hakkımız söz konusu değildir. E, işte haçı kıracak, e, İslam'ın haram kıldığı ve diğer dinlerde e, önemsenmeyen bazı şeylere karşı mücadele edecek. Müslümanlarla, Mehdi ile beraber hareket edecek. Dünyada büyük bir savaş olacak. Dünyada büyük savaşların olacağını, kıyamet öncesi büyük kırımların olacağını zaten biliyoruz az çok. Bugün Armageddon'dan bahsediyorlar, şundan bundan bahsediyorlar, kıyametten bahsediyorlar. Evet, kainatın sonundan önce mutlaka büyük savaşlar olacak. Olmasa keşke ama olacak. Bu, bu gaz savaşları olacak, bu petrol savaşları olacak, bu su savaşları olacak, bu hakimiyet savaşları olacak, bu e, emperyal güçlerin birbirleriyle savaşması olacak. Bu olacak da olacak. Bu bazı ülkelerin bazı ülkeleri köleleştirme zihniyetine karşı bir savaş olacak. Bu bazı e, ezilmiş milletlerin isyanı şeklinde olacak ama bir hesaplaşma olacak. İşte o, o tür hesaplaşmalara işarettir Mehdi ve Mesih olayları. Yani bir dönem dünyada müthiş karışma, e, kargaşalar, kaoslar olacak. Mehdi ve Mesih o dönemin e, adı geçenleridir. Olağanüstü bir dönemdir. Efendim e, bu sıradan bir dönem değildir. E, alimler bu konuda da söylüyorlar. Bu sıradan bir dönem değil artık. Yani olağanüstü şeylerin olduğu bir dönemdir. E, basit bir örnek vereyim. Yani korona dediğimiz hastalık sıradan bir hastalık mıydı? Kim bekliyordu? Hiç kimse beklemiyordu öyle bir şey. Ama ansızın aniden geldi ve bütün dünyayı bloke etti. Sıradan bir virüs. E Allah bunun yüz binlerce daha güçlüsünü yapabilir tabii ki. E, peki Mehdi ile Mesih Deccal'i öldürecekler. Dünyada İslam hakim olacak. Mutlu yıllar olacak. Sonra da yeniden bozulma olacak ve kıyamete denk gelecek. Peki e, bu dönemde Müslümanlar ne yapacaklar? Müslümanlar birbirleriyle birbirlerine bağlı kalmak, birbirlerini korumak ve birbirlerine e, destek olmak zorundalar. Peki İsa ne olacak daha sonra? Hazreti İsa evlenecek, bir dönem geçirecek ve Hazreti İsa sıradan bir ölümle ölecek ve yine ifadelere göre Hazreti Muhammed'in yanına, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in yanına Medine-i Münevvere'ye gömülecek. Bunları biz görecek miyiz? Elbette bunları biz görmeyeceğiz.
Elbette görmeyeceğiz. Hocam niye net söylüyorsun? Net söylüyorum çünkü şartlar ortada. Henüz büyük şartlar, o kaosu, dünyanın tümünü yok edecek olan kaosun geldiğini görmedik henüz. Müslümanlar namaz kılıyor, ezanlar okunuyor, şu oluyor, bu oluyor. Henüz bu ifade edilen büyük alametler hiçbiri ortaya çıkmadı. Onun için e, biz bunu görmeyeceğiz belki ama bin yıl sonra mı olacak, beş yıl sonra mı olacak, üç bin yıl sonra mı olacak, on bin yıl sonra mı olacak? Ancak bu işin sahibi biliyor. Kur'an-ı Kerim kıyametin saatini e, ifade etmiyor. Ama böyle bir kıyametin olacağını da söylemiş olayım. Bir daha üstünü çiziyorum. Mesih ile ilgili hadisler, Mehdi ile ilgili hadislerden daha güçlüdür. Ne Kur'an-ı Kerim'de ne Mesih ile ilgili ne de net bir şekilde Mehdi ile ilgili herhangi bir ayet söz konusu değildir. Yani e, Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmediği Kur'an'la sabittir. Hazreti İsa'nın ölmediği veya sıradan bir ölümle karşılaşmadığı yine Kur'an'la sabittir. Bazı Kur'an ayetlerinde Hazreti İsa'nın inişine işaret vardı. İnnehu le'alemun la ilmun lisaati. İsa e, e, kıyamet için bir semboldür şeklinde ifade vardır gibi bazı e, çıkarımlarda bulunabiliriz ama söylenmesi gereken bence bu kadar söz. E, İsa ve Hazreti İsa'nın nüzulünü inkar, e, dediğim gibi Sehavi ve diğer bazı alimlere göre kişiyi inanç noktasında sıkıntıya sokabilir. Sokuyor demiyorum, sokabilir en azından. Tehlikeli bir şeydir.